Ülkelerinde kaç tane Avrupa ülkesi varsa, Avrupa Birliği'ne katılmış ülkeler dahil olmak üzere hiçbirinde böyle bir vakıf oluşumu yoktur. Yunanistan'da var. Ama Yunanistan'daki vakıf kuruluşu Lozan'ın ve Yunanistan'la Türkiye arasındaki anlaşmalarımıza göre kurulmuş eski bizim e, iptal edilen, kaldırılan eski vasıflar, e, vakıflar yasasının daha da altında, daha da altında e, bir vakıflar kuruluşu vardı. Yani şimdiki vakıflar kuruluşu, vakıflar yasasında azınlıklara yabancılaşma, örgütlenme, şirketleşme, e, siyasallaşma, özelleştirme gibi pek çok konuda verilen bu nevi yasal haklar Yunanistan'da yoktur. Yunanistan'da kurulan e, bizim eski vakıflar bir e, yasasımızdaki e, olan koşulların da daha da altındadır. Düşünebiliyor musunuz? O nedenle koskoca Avrupa ülkesinde ve Avrupa Birliği'ne, Avrupa ülkesi dışında olan bazı ülkelerin de sempati duymasına karşılık tek bir ülke olan Türkiye'de bu bas, e, yasa, vakıflar yasası bu şekilde çıkartılmıştır. Hiçbir şekilde başka bir ülkede böyle bir ortak bir vakıf müktesebatı maalesef yoktur. Bu da çok düşündürücüdür, üzücüdür. E, değindiğin için, anımsattığın için de ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Sayın Şahin, bu yasa ile gelen bir şey daha var. Programın başından beri hep söyleye geldiniz. Vakıflar şirket kurabilecek, ticaret yapabilecek. Şimdi ticaret babında baktığımda eğitimle ilgili bir özel okul açsa, eğitim verse, bunun sonu nereye gider? Biraz da eğitim kısmına geçelim.
Tabii şimdi bu vakıflar yasası irdelerken biz sürekli tabii <clears throat> cemaat vakıflarının Lozan'daki karşılığı e, gayrimüslimlere kasteden bir yasa. O da genellikle Rumlar, Ermeniler, Museviler, Bulgarlar, Gürcü ve Süryanileri biz gayrimüslim ve cemaat vakfı olarak nitelendiriyoruz. Diğer zaten dini vakıflar Lozan'la birlikte, yabancılar dini vakıflar zaten Lozan'la birlikte ortadan kaldırılıyor. Sadece cemaatlere yönelik derken gayrimüslimleri kastediliyor burada. <clears throat> Tabii bunun bu yasanın çıkmasıyla aslında tabii Türkiye'de gündemde olan bir Müslüman cemaatçiliği de söz konusu tabii ya. Sadece cemaatçilik derken Lozan'ın tanımıyla cemaat anlayışını e, indirgememek lazım. Yani Türkiye bir şekilde son e, on iki Eylül diyoruz, biz milat diyoruz. bin dokuz yüz seksen ihtilaliyle birlikte Türkiye yavaş yavaş A B D emperyalizmi tarafından ılımlı İslam modeli bir e, Sovyetler Birliği'ne karşı bir blok oluşturacak bir yeşil İslam dediğimiz yeşil kuşak teorisiyle bugünlere gelmiş bulunuyoruz. Tabii şimdi bu yasa sadece e, anayasaya aykırılığı söz konusu. Ben tabii bir hukukçu olarak söylüyorum. Büyük bir olasılıkla Anayasa Mahkemesi birçok yönden iptal edecek. Eski Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer iyi bir anayasa hukukçusuydu. Türkiye'de sayılı hukukçularından. Red gerekçeleri de Ahmet Bey biraz önce birkaç maddesini <clears throat> e, ifade etmeye çalıştı. Bu yasa bir kere nelere karşı bir yasa? Bir, bu yasayla